Göğsümde 15 yara var. Saplandı göğsüme 15 kara saplı bıçak. Kalbim yine çarpıyor. Kalbim yine çarpacak. Göğsümde 15 yara var. Sarıldı 15 yarama kara kaygan yılanlar gibi karanlık sular. Karadeniz boğmak istiyor beni. Boğmak istiyor beni karanlık kanlı sular. Saplandı göğsüme 15 kara saplı bıçak. Kalbim yine çarpıyor. Kalbim yine çarpacak. Göğsümde 15 yara var. Deldiler göğsümü 15 yerinden. Sandılar ki vurmaz artık kalbim kederinden. Kalbim yine çarpıyor. Kalbim yine çarpacak. Yandı 15 yaramdan 15 alev. Kırıldı göğsümde 15 kara saplı bıçak. Kalbim kanlı bir bayrak gibi çarpıyor. Yine çarpacak.